Ali Uras, Defne, bu timsah ne yapıyor burada?
İyileştik ben iyileştim.
Aa, yaşasın Defne iyileşmiş. Ali Uras baksana arkadaşı. Bakayım bütün benekleri de geçmiş. Şurup çok iyi geldi. Aa, üstünüzü de giymişsiniz.
Evet.
Havuza gidiyorsunuz.
Evet.
Evet Defne.
Saat geldi.
Saat geldi. Geç bile kaldınız değil mi?
Evet.
Hadi o zaman gidin havuza, izin veriyorum. Ben de geleceğim, sizinle yüzeceğim.
Ben bir şey unuttum.
Hadi gelin bakalım. Hadi Defne gidelim.
Ali bir şey unutmuş.
Ne unuttu Ali? Ali yine bir şey alacak. Biz terliğimizi giyelim hemen. Oh, bayağı da hava sıcaktı bugün, iyi oldu.
Sonunda.
Bak şimdi serinleyeceğiz. Ali Uras ne unuttu acaba? Ali Uras ne unuttun anneciğim?
Dondurmaları. Keyif yapacaktık.
Dondurma mı alacak? Ali Uras dondurma mı alacak Defne?
Evet.
Ali Uras dondurma alıyor Defne. Kaç tane dondurma aldın Ali?
Dört. Yeşiller erkeklerin, morlar kızların.
Aa, Ali Uras yine bir poşet dondurma aldı Defne.
Evet.
Kime götürüyorsunuz dondurmaları? Havuzda kim var?
Evet.
Ömer Kayra nerede?
Gördüm. Onlar direkt havuza indi.
Aa, Ömer bana sormadan havuza mı indiler onlar?
Ablamla Ömer Kayra var. Evet.
Aa, sizi beklemediler mi?
Beklemediler. Senden de sakın söylemeyin dedi Emine ablaya.
Aslında onlara ceza vermek lazım. Aa, Ömer beni beklemeden havuza indi. Bak bu Kayra'ya, bak bu Kayra'ya. Eyvah, eyvah.
Neden?
Görüyor musun sen? Ne yapacağız? Acaba onlara dondurma vermesek mi? Bizi beklemeden inmişler havuza.
Evet vermeyelim. O zaman önce özür dilesinler.
Vermesek mi? Evet, onlara önce şaka yapalım. Hemen dondurmalarını vermeyelim. Tamam mı?
Evet. Bunlar? Olmamışsın.
Biraz hafiften erimişler. Böyle yersiniz hemen hızlı hızlı. Aa, Ali Uras, abine şaka yapacağız, tamam mı? Hemen dondurmasını vermeyeceğiz.
Ne şakası?
Çünkü ne yapmış? Bizi beklememiş. Seni beklememiş, Defne'yi beklememiş.
Anne yapma.
Aa, niye kapanmıyor asansör?
Konu. Şimdi sen kolunu böyle koyuyorsan.
Ha, beni görüyor ondan.
Evet.
Çok hızlı olmalıyız. Dondurmalar biraz erimiş galiba.
Ben timsah nasıl kaldım?
Ömer Kayra bizi beklemeden Damla ile beraber havuza inmiş.
Aa bak. Onu ben gördüm dün.
Onu elleme. Asansörde kalırsak buraya basıyoruz ve güvenliği çağırıyoruz.
Yok buna basıyoruz. Buna basıyoruz. Buna basıyoruz.
Şimdi, şimdi bu eklenmiş.
Buradan da konuşuyoruz.
Ye- bu yenisi.
Evet yine. Mantıklı.
Evet, bu yeni sistem. Şimdi bu eklenmiş.
Asansörde kalırsak.
Bakalım Ömer Kayra havuzda mı? Bizi beklemeden gitmiş.
Aile seansı diyor.
Evet, aile seansına geldik. Bakalım Ömer Kayra bizi beklemiş mi? Dondurma ona göre vermeyeceğiz. Aa, beklemişler mi bizi?
Beklememişler. Hayır.
Beklememişler mi? Nerede Ömer Kayra?
Hayır.
Ömer Kayra, sen kardeşini neden beklemedin?
Hemen suya girdim.
Hemen aşağı indim bak. Yaramaz Ömer Kayra. Hemen inmişler bak havuza. Ah Damla, ah Damla. Hemen havuza indiniz değil mi? O zaman biz de size dondurma vermeyeceğiz, ceza.
Defne, Defne dondurmaları vermeyeceğiz onlara. Nerede dondurmalar? Evet, dondurmalar burada. Bakın Ömer, dondurma getirdik. Evet, siz bizi beklemediniz ama.
Ya ya geri geldik biz. Bana ne?
Evet.
Biz yeni geldik.
Ama siz Ali Uras'la Defne'yi beklemeden önden önden gittiler değil mi Defne?
Onlara en son verelim.
Evet, önce siz alın. Gelin buraya. Önce dondurmanızı yiyin.
Bana yeşil abi.
Gelin.
Bana yeşil.
Dondurma eriyor. Ali çık havuzdan.
Ki.
Ali havuzdan çık gel.
Alo.
Önce dondurmanızı yiyin. Dondurma eriyor. Eriyor, eriyor. Dondurma eriyor. Hayır, size yok. Size yok Damla. Size yok, hayır.
Abla ezme, ezme.
Dondurma eriyor. Eriyor, erimiş, erimiş. Hadi siz yiyorsunuz. Siz yiyorsunuz, siz yemiyorsunuz. Otur Defne. Hayır Ömer, git sen. Kardeşini beklememişsin Ömer. Beklemeyene dondurma yok. Tamam mı?
Anne abla versene ne olur.
Evet. Beklemeyene dondurma yok. Aa, havuzun suyu biraz dolmuş değil mi?
Evet dolmuş dolmuş.
Biraz dolmuş. Oh, da, Defne dondurmasını yiyor.
Ben yiyeceğim.
Hadi acıdım acıdım, al bakalım. Bu da senin. Ömer Kayra'ya yok. O kardeşini beklemedi.
Aa, hayır ya.
Ali sakın.
Aa!
Ali sakın dondurmanı havuza düşürme. Çık oradan buraya. Gel bakalım Ali Uras.
Böyle olur.
Evet, o yüzden gel buraya çabuk. Dondurman havuza düşer Ali, sonra ağlarsın. Bak.
Ben direkt yiyeceğim, sonra keyifli keyifli yüzeceğim.
Evet, Defne önce yiyecek sonra Ömer sen de al dondurmanı. Herkes otursun dondurmasını yesin.
Ya benim çok erimiş ya.
Aa, erimiş erimiş çabuk. Dondurmalar eriyor. Sen onu hemen yersin Ömer.
Ki.
Aa, nasıl erimiş bu dondurmalar? Hemen yiyin çabuk Ömer, yoksa havuzu... Ali ağlama, niye ağlıyorsun?
Çıkaramam.
Çıkartırız. Aha işte bak böyle. Ka- e, dondurma çubuğunu kaşık yap Ali. Kaşıklayıp kaşıklayıp ye. Dondurma çubuğunu kaşık yap Ali. Heh, kaşıklayıp kaşıklayıp ye. Aferin sana Ali Uras. Ali şimdi dondurma keyfi yapıyor havuz kenarında. Damla da dondurmasını yiyor. Ömer de yiyor. Tabii ki Defne'ninki fazla erimemiş. Sen şanslısın Defne.
Evet.
Hemen dondurmalar bitiyor. Bir daha kardeşini bekle, tamam mı Ömer? Yaramaz Ömer Kayra.
Yoksa hiç vermeyiz.
Şimdi havuzda top oynayacağız. Ömer koş, kapıyı kapat anneciğim. Havuzda hiç kimse yok. Hep beraber havuzda dondurmamızı yiyip top oynayacağız. Keyif yapacağız. Çok eğleneceğiz.
Herkes gelirdi ama bugün gelmemişler.
Aa, kimse gelmeden oynayalım işte. Birazdan herkes gelir bak, ben söyleyeyim. Kimse gelmeden havuzda keyif yapalım. Değil mi Ömer Kayra? Hemen bitirin dondurmalarınızı. Hadi top oynayalım. Tamam, at anneciğim onun kalanını çöpe. Herkes dondurmasını yedi mi? Herkes dondurmasını yedi. Şimdi top oynuyoruz. Hemen etrafı pisletmeyelim. Şunları çöpe atalım. Evet. Her şeyi çöpe atalım. Temiz olsun. Şimdi top oynayabiliriz. Ali Uras anneciğim. Ah, suyun altında. Ali beni korkutma. Nefessiz kalırsın.
Ömer suyun altına girme. Hadi şimdi top oynuyorsunuz, keyif yapıyoruz. At bakalım Ömer topu, yakalayabiliyor muyuz? Hop! Ömer'le Damla ne kadar güzel oynuyor. Ali Uras timsahına biniyor. Defne suya alışmaya çalışıyor.
Bu sefer atlayacağım.
Atla Defne. İyi eğlenceler çocuklar. İyi eğlenceler Ali Uras, Damla, Defne. Hadi Defne atlayabilirsin. Oo, soğuk mu Defne? Buz gibi.
Benim değil valla.
Çocuklar havuzun suyu hala tam dolmamış. Ama böyle de çok güzel. Havuzun suyu yakında dolacak. İyi eğlenceler çocuklar.